I am not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. Hey, yo, I'm just like my country. I'm young, scrappy, and hungry, and I'm not throwing away my shot. I'ma get a scholarship to King's College. I probably shouldn't brag, but dag, I'm amazed and astonished. The problem is I got a lot of brains, but no pop.
Herkese merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün e, İzmir'den İstanbul'a uçuyorum ve e, İstanbul'dan sonra oradan direkt Amerika'ya aktarmalı bir şekilde uçacağım. Gerçekten yeni bir maceraya başladım. E, mutlu muyum, heyecanlı mıyım derseniz kafamda bir, bir bin tane soru işareti var. O yüzden tam bir şey söyleyemiyorum size ama güzel olacak, inanıyorum. Yeni bir maceraya tekrardan sizlerle beraber uzun bir aradan sonra e, katılmış olacağız. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. E, Şimdi bakalım İstanbul'a bir uçalım, ondan sonra beraber zaten konuşuruz yolculukla ilgili. Size bilgiler vereceğim uzun yolculuklarda ne yapılması gerekiyor ile ilgili. Aktar, aktarmalı veya tek uçuşlarda ne fark var, bunların hepsini size açıklayacağım.
Spending spree. He ain't never gonna set his descendants free, so there will be a revolution in this century. And to me.
He says in parentheses.
Don't be shocked when your history book mentions me. I will lay down my life if it sets us free. Eventually, you'll see my ascendancy, and I am not throwing away my shot.
Şimdi arkadaşlar bakın, eğer yurt dışına çıkacaksanız burada yapmanız gereken birkaç tane olay var. Mesela ilk önce atıyorum her şeyiniz hazır, vizenizi aldınız falan, biletiniz her şeyiniz hazır, gideceksiniz sadece ama gitmeden önce buraya gelip daha önce pul almadıysanız Maliye Bakanlığı yurt dışı çıkış harç pulu veznesine geliyorsunuz ve oradan pul alıyorsunuz. Fiyatı on beş lira, yapıştırmanıza gerek yok. Pasaport göstermeden de alabiliyorsunuz. Ee, alın pulunuzu pasaportunuzun içine koyun. Ee, bunu şuradan aldıktan sonra isterseniz fazladan alıp bir sonraki uçuşlarınızda kullanabilirsiniz. Ben mesela dört tane aldım. Şimdi her zaman bununla uğraşmamak için. Ee, böyle bir e, olayları var. Yani buraya gelip de bunu atlarsanız sıkıntı çıkarabilirler. Emin değilim. Şimdi benim uçacağım e, firma British Airlines. Yani İngiltere'nin hava yolları, Türk Hava Yolları gibi. Ben onu arıyorum. Bulamadım bir türlü. Zaten ilk beş sıra full Türk Hava Yolları'nı. Şimdi pulumu aldım. Buradan geçiyorum. Ee, arıyorum. Bulabilirsem umarım. Oradan her şeyimi verip saat beş kırk beşte uçağım kalkacak Londra'ya. Oranın yerel saatiyle altı kırk beşte ama üç saat veya dört saat mi ne biz ileriden gidiyoruz. O yüzden zaman farkını göz önüne alırsak ben yani Türkiye saatiyle orada saat onda olacağım. Bakalım. Umarım güzel geçer. Şimdi size burada bir şey göstermek istiyorum. Yani buradan tabii uçanlar biliyordur falan fıstık da. Bu Secure Bag denen bir yer var, tamam mı? Burada işte bagajları, bagaj diyorum, şu valizleri falan fıstık. Geliyorlar bunları böyle bantlıyorlar ki hani işte hem valiz eskimesin, hem bir yere işte lekesi bozulmasın, hem bilmiyorum içini açmasınlar falan fıstık diye yapılan bir olay bu.
Şimdi alüminyum diyorum, hangi folyo, bir şeyle sarıyorlar bunu, tamam mı arkadaşlar? Sardıkları şeyin dışarıda satış fiyatı on iki lira, on beş lira falan. Burada arkadaşlar tabii yabancılar da var diye, hani bunlar da para kazanacak diye insanlar ayakta öpüyorlar. Şimdi Türk lirası elli lira, dolar olarak on beş, e, euro olarak da on üç euro. E, burada insanlar da gördüğünüz gibi akın akın yaptırıyorlar. Mesela beş valiz yapsa iki yüz elli T L ediyor. Ondan sonra ne bileyim ki ben şu an buraya yarım saattir oturuyorum. Yarım saatte yaklaşık bir, e, yetmiş beş tane valiz yapıldı. Durmadan sarıyorlar, durmadan sarıyorlar. Şimdi şu kadın çekilse keşke gösterebilsem. Durmadan sarıyorlar. Özellikle bir tane aile var. yirmi tane valiz getirdi ciddi anlamda. yirmi çarpı elli bin T L'ye yakın para ödediler burada. Ciddi anlamda bin T L'ye yakın para ödediler ve hani dehşet bir şey bu. Ve bundan sadece bir tane yok. Arkada var, şu taraflarda var. Dehşet para kazanıyorlar bundan.
In my sleep, seven feet ahead of me. If I see it coming, do I run or do I let it be? Is it like a beat without a melody? See, I never thought I'd live past twenty. Where I come from, some get half as many. Ask anybody why we living fast and we laugh, reach for a flask. We have to make this moment last. That's plenty. Scratch that. This is not a moment. It's the movement where all the hungriest brothers with something to prove went. Foes oppose us. We take an honest stand.
Şimdi e, geldim arkadaşlar ben e, uçak yolculuğu gerçekten biraz garip geçti. Aslında rahatlık bakımından iyiydi çünkü bacak boyum gerçekten çok iyi oturduğu için uçağa hiçbir sıkıntı yaşamadım ama hani e, servis bakımından olsun işte British Airways'e geldim ben, hani bir Türk Hava Yolları gibi olamıyorlar tabii. O yüzden hani beklenti biraz fazlaydı veya daha önceki uçuşlarımda daha iyi servis ediliyordu her şey. Bunda pek öyle değildi veya temizlik olsun aynı şekilde. Neyse onlar o kadar önemli değil. Şimdi benim kafamı karıştıran bir olay var. Ben geldim. E, hemen internete girdim. İnternetten baktım. E, benim uçağım Terminal beşte gözüküyor. Terminal beş, benim uçağım yalnız şöyle bir şey var. Ben buraya saat yedide geldim. Arkadaşlar ondan sonra uçağım diğer gün yani cumartesi saat yedide geldim. Pazar günü saat onda. E, bu geceyi burada geçirmem lazım. E, sonra geldim ben buraya. Neyse benim uçağım baktım Terminal beşten kalkacak. Ben Terminal beşe gittim, dedim en azından içeri girerim. İçeride bir yer bulurum, orada işte kestiririm mestiririm bir şeyler yaparım falan fıstık. Ondan sonra tabii ben Terminal beşe gittim. Adam dedi ki sen buradan giremezsin. Dedim neden? Çünkü senin uçağın yarın. Bugün sadece biz bu uçakları alıyoruz cinsinden konuştu bana. Ben de tamam dedim. Sonra dedi ki ne çeşit bir pasaporta sahipsin? Ben dedim Türk pasaportu. Adam dedi ki o zaman da sen Terminal üçe gitmen lazım dedi. Dedim neden dedim. Çünkü Türkler oraya gidiyor dedi. Ha dedim burada kalsam hayır dedi, kalamazsın dedi. Hani olayı anlayamadım ben. Bilmiyorum, belki bir güvenliktir, belki öyle olması gerekiyordu. Hani yani bir de bir sürü yol, şimdi küçük bir havalimanı da değil, bir otobüse bindim. Otobüs on beş dakikaya beni getirdi buraya. E şimdi onun stresi oldu bende ama öyle yani. Telefonumu falan şarj ediyorum. GoPro'yu şarj ediyorum. Burada işte alışverişler var. Mesela şurada sushi var. Burada Dixon Travels var. Aa bakın şurada elektronik cihazlar falan var. Sale sale diyor, indirim falan. Bakılır onlara.
Daha sonra şurada güzellik yerleri var. Kitap şeyi var. Orada kitap dükkanı var. Tabi bunu arkaya doğru bayağı parfüm falan satıyorlar. İçki mişki her şey var. Yani buradaki ama yani olay şu, hani burada vergi alınmadığı için daha ucuza geliyor ama tabi dolar euro cinsinden olduğu için arkadaşlar hani bize yine aynı fiyata denk geliyormuş gibi oluyor. O yüzden pek farkı yok bence.
I gotta holler just to be heard with every word I drop knowledge. I'm a diamond in the rough, a shining piece of coal, trying to reach my goal. My power of speech, unimpeachable. Only nineteen, but my mind is older. These New York City streets get colder. I shoulder every burden, every disadvantage I've learned to
Evet arkadaşlar, şimdi sabah saat beş yirmi. Uçağım on kırkta, beş saat önceden bizi kaldırdılar. O Terminal üçe gitmiştim dedim ya. Oradan kaldırdılar bizi, Terminal beşe geri getirdiler hatta. Etrafta şöyle göstereyim. Bir sürü insan var burada. Şurada. Şu uçak. on kırk San Francisco Terminal beş. Neyse. Şimdi gideceğim biletimle beraber. Burada gördüğünüz gibi bir sürü insan var. Hepsi hepsi orada yatıyordu aslında bunların. Uyuyorlardı.
manage. I don't have a gun to brandish. I walk these streets famished. The plan is to fan this spark into a flame. But damn, it's getting dark, so let me spell out the name. I am the A L E X A N D E R. We are meant to be a colony that runs independently. Meanwhile, Britain keeps shitting on us endlessly. Essentially, they tax us relentlessly. Then King George turns around, runs a spending spree. He ain't never gonna set his descendants free. So there will be a revolution in this century. And to me.
He says in parentheses.
Don't be shocked when your history book mentions me. I will lay down my life if it sets us free. Eventually, you'll see my ascendancy. And I am not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. Hey, yo, I'm just like my country. I'm young, scrappy, and hungry, and I'm not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. Hey, yo, I'm just like my country. I'm young, scrappy, and hungry, and I'm not throwing away my shot. It's time to take a shot.
I dream of life without a monarchy. The unrest in France will lead to anarchy. Anarchy. Are you say? Are you oh, anarchy? <laughs> When I fight, I make the other side panicky with my
Yo, I'm a tailor's apprentice, and I got y'all knuckleheads and local parentis. I'm joining the rebellion, cause I know it's my chance to socially advance. Instead of sewing some pants, I'm gonna take a shot.
And but we'll never be truly free until those in bondage have the same rights as you and me.
That's right.
You and I do or die. Wait till I sally in on a stallion with the first black battalion.
And have another Geniuses, lower your voices.
Shot!
You keep out of trouble and you double your choices. I'm with you, but the situation is fraught. You've got to be carefully taught. If you talk, you're gonna get shot.
Bird, check what we got. Mister Lafayette, hard rock like Lancelot. I think your pants look hot. Lawrence, I like you a lot. Let's hatch a plot blacker than the kettle calling the pot. What are the odds of God to put us all in one spot? Pop in a squad and conventional wisdom like it or not.
Sonunda, sonunda geldim ve bagajımı aldım. Ülkeye girişimi sağladım. Hani ülkeye girmek de ayrı bir dert zaten burada. Ee, girdim ama hani biraz beni zorladı fazla. Bilmiyorum, herhalde Türkiye'deki olaylardan dolayı bayağı benimle uğraştı. Dedim hatta bir ara izin vermeyecek herhalde. Ama geçtim. Başardım yani. Şimdi gideceğim, Pete'leri göreceğim bakalım. How are you? I'm really good.
Everybody sing! Whoa, whoa, whoa! Hey! Whoa! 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 Say, let 'em hear you. Let's go!